Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbim Filistin'imize, Ya Rabbim Filistin halkımıza yardım eyle Ya Rabbim. Ya Rabbim ekran başındakiler de şu anda ellerini açtılar. Filistin için dua ediyoruz. Ya Rabbim Filistin'imize tez zamanda Ya Rabbi yardımcı meleklerini gönder Ya Rabbim. Ya Rabbim tez zamanda Ya Rabbi Selahattin Eyyubiler, Fatih Sultan Mehmetler senden istiyoruz Ya Rabbi, çok değil Hazreti Ömerler, kılıcı keskin olanlar hayırla Ya Rabbi oralarda, o beldelerde Ya Rabbi o Müslümanları ezdirmekten kurtarsınlar Ya Rabbi. Ekran başındaki izleyicilerimizin de kalbinde her bilenen bir sıkıntısı vardır. Sana malumdur şu anda. İzleyicilerimizle birlikte ellerimizi açtık ya Rabbi. Kalbimizdeki ne sıkıntı varsa ya Rabbi sıkıntıyı tez zamanda hayra tebdil eyle. Ne isteğimiz varsa ya Rabbi o isteğimizi de hayırlısını bize kolay eyle ya Rabbi. Ve ya Rabbi çoluğumuzu çocuğumuzu sana emanet ediyoruz. Namusumuzu, şerefimizi, izzetimizi sana emanet ediyoruz. Sen muhafaza eyle ya Rabbim. Ve ya Rabbim yapmış olduğumuz borçlarımız var ya Rabbi. Borçlarımıza eda nasip eyle. Hastalarımıza şifa nasip eyle. Bizlere kamil iman nasip eyle ya Rabbi. Ölmeden hep beraber eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı ekran başındakilere ve bizlere cemi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Bu cumanın hürmetine ya Rabbi ne sıkıntılarımız varsa, ne kalbimizden geçiyorsa ve ya Rabbi sen ne istememizi istiyorsan onu istiyoruz, bize nasip eyle ya Rabbi. Sen neden sığınmamızı istiyorsan, neyi bize istemiyorsan onu istiyoruz ya Rabbi. Aynı şekilde bize nasip eyleme ya Rabbi. Ve bizleri de son olarak ya Rabbi ölmeden evvel de kamil imanla nasip eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.